Dostlar selamlar hepinize, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Sevgili dostlar, haftanın son gününde Borsa İstanbul sıfır nokta yedinin üzerinde bir pozitiflikte kapattı ve haftayı da pozitif kapatmayı başardı arkadaşlar. Evet, saat on yedi otuz ikide kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haberle karşınızdayız. Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini açıkladığı sözleşme imzalanması hakkında endekse bu kap bildirisinin nasıl bir etkisi olmuş bunu da videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar. Çünkü endeks kapanmadan önce bu bildiri yayınlandı. Yurt dışı müşterisi arkadaşlar bu e, açıklama, güncelleme, düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. yüzde yüz bağlı ortaklığımız Kontrolmatik Teknolojis Orta Asya ile yurt dışı bir müşterisi arasında iki yüz yirmi kilowatt yüksek gerilim kapsamında dört milyon iki yüz bin Amerikan dolar tutarında sözleşme bugün itibariyle imzalanmıştır. Sözleşmenin bedeli güncel kurla vergiler hariç toplam yüz yirmi milyon sekiz yüz otuz dört bin Türk lirasıdır diyor arkadaşlar. Evet, Kontrolmatik e, Borsa İstanbul'un yüzde şirketlerinden birisi ve bu anlaşmaları sık sık yapıyor. Bunun bir ihracat olması, yurt dışı satış olması da karlılık açısından şirketin sürdürülebilirliğini olumlu etkileyecektir arkadaşlar. Şimdi hissenin bu haberle birlikte nasıl bir etkilenme aldığını görelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Kontrolmatik güne negatif olarak başlamış ve saat on dört otuz civarı en düşük anını yaşamış. Fakat endeks açıklandıktan sonra, yani pardon bu kap bildirisi yayınlandıktan sonra da bir pozitife doğru çıkmış arkadaşlar. Kapın burada bir olumlu etkisi var fakat sonra tekrar bir satış yemiş. E, negatifi görmese de, yani iki yüz altmış biri görmese de günü iki yüz altmış altı yetmiş beşten kapatmış. Gün yüzde sıfır nokta kırk yedi negatifle. E, ama dediğimiz gibi, gördüğümüz gibi kap bildirisinin hisseye bugün bir olumlu yansıması olmuş. Yani kap gelmese daha da fazla değer kaybedecekmiş. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.